Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Esad'dan Erdoğan'ın ebedi küslük olmaz sözlerine olumlu cevap. Şam'dan edinilen bilgiye göre Beşar Esad, Suriye ile Türkiye'nin bir an önce masaya oturması ve istihbarat düzeyindeki görüşmelerin siyasi bir işbirliği ve güç birliğine dönmesinin önemli olduğunu ifade etti. Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesi konusunda açıklamalar peş peşe geliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye ve Mısır'la ilişkilerle ilgili soruya, siyasette ebedi olarak dargınlık, kırgınlık, küslük olmaz. Vakti, zamanı geldiği anda oturur, değerlendirir, ona göre de bir yenilemeyi yapabilirsiniz. Şu anda Türkiye olarak bu konularda sıkıntılı olduğumuz ülkelerle ilişkileri yeniden ele alabiliriz. Hele hele Haziran seçiminden sonra bir sil baştan yapabiliriz. Ve buna göre de yolumuza inşallah o şekilde devam edebiliriz, şeklinde cevap vermesine ilişkin, Suriye'deki rejimin lideri Beşar Esad da bir açıklama yaptı. Aydınlık Gazetesi'nin Suriye'deki kaynaklarından edindiği bilgilere göre Esad, geçen gün Suriye'nin önde gelen aydınlarıyla bir toplantı yaptı. Basına kapalı toplantıda öne çıkan konulardan biri Türkiye-Suriye ilişkileri oldu. Esad'a, son zamanlarda Türkiye'den yapılan açıklamalar hatırlatılarak bu konuda soru yöneltildi. Suriye'nin tutumunu aktaran Esad, bölgedeki emperyalist müdahalelere ve teröre dikkat çekti. Esad bunların çözümü olarak ilişkilerin düzelmesi gerektiğini belirtti. Esad, Suriye ile Türkiye'nin bir an önce masaya oturması ve istihbarat düzeyindeki görüşmelerin siyasi bir işbirliği ve güç birliğine dönmesinin önemli olduğunu ifade etti. Öte yandan Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikdat da Taksim'deki terör saldırını kınadı. Suriye'de olası operasyonu da değerlendiren Mikdat, Türkiye'nin bu gerekçeyle harekete geçip Suriye'deki durumu daha karmaşık hale getirecek adımlar atmaması gerektiğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.